Kokusu geldi be.
Kokusu geldi abi.
Kokusu geldi be.
Oy.
Bak.
Ayakçılar.
Ayakçılar, ayak uzmanları. Size soruyorum. Şimdi dur. Arkadaşlar serçe parmak biliyorsunuz bu. <laughs> Dur bir dakika. Neresi kırık lan? Hadi bulun. Doktorlar hadi bakayım. Bu arada bugün bu röntgeni çeken de benim izleyicimmiş. Ona da selam olsun buradan. Sağ üst mü? Oğlum serçe parmağım kırıldı. Nasıl sağ üst? Çatlak değil lan, kırık kırık. Hatta iki farklı yerinden kırılmış.
Kırık kırık. Hatta çoklu kırık dedi doktor.
Kırık olsa duramazsın dediler. Kırıkta da hissettirmiyor yani. Yok lan bak tam şurası. Bak şurayı görüyor musunuz? Bak bir tane burada var. Anladığım kadarıyla ben de bilmiyorum.
Biz kendimiz tahmin yapıyoruz yani.
Yani bir doktor varsa radyoloji miydi neydi lan bu?
Neydi lan?
Ultrason yok amına koyayım. <laughs> Arka ürolog varsa <laughs> şuraya bakabilirse.
Neydi la? Ortopedist miydi?
Ortopedi. Bak şurası kırık. Burası gitmiş zaten. Bir de anladığım kadarıyla şurada bir kırık mı ne var öyle bir şey.
Bence bak şu an daha şu siyah çizgi. Ora bence kırık.
Ama bak burada da var o.
Ama bak bu açık. Anladın mı? Anladın mı? Parmağını <laughs> sola dönmüş işte orası o.
İşte bak evet doğru lan bak bu. Ulan burası kırıksa benim parmağım niye böyle bakıyordu?
Bence o abi. Şöyle dönük işte dışa.
Hiç çorap giydim.
Anladın mı? Tırnağının orası işte bak.
Tamam bak burası da korona amına koyayım. Bu nasıl parmak lan? Kırılmış işte yani. Bir de bu var. Bu SS. Anda bak şurası kırık. Buna göre zaten bak görüyor musun? Ne güzel nizami. Bu burada yamulmuş.
Ha.
Geko kafası gibi ha.
O canavar ağzı gibi.
Ha, gözlere bak amına koyayım.
Harbi la gecko kafası gibi. Kurbağaya benziyor.
<laughs> Bizim seviye amına koyayım tıpta. <laughs> O yüzden serçe parmağınızı o kapıya mapıya vuruyorsunuz ya, kırılabiliyormuş. 34 yıllık hayatımda ilk defa bir parçam kırıldı lan. Vallahi ilk defa bozmak istemiyordum o büyüyü de kırıldı yani. Yemek yiyordum abi parmak kalbin. Onu unutmuşum lan. Şerefsiz. Wolverine abi 4 yaşında. Dur bakayım ne diyorlar. Çok hızlı akıyor chat.